Suç İşleri Bakanı var bir de biliyorsunuz. Sadece bizim yaptıklarımıza bakmayın. Biz kendimiz yapmıyoruz. Biz inanıyoruz ki bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah'tır. Bize yaptıran Allah'tır. Yakında hırsızlıklarının, namussuzluklarının günahını Allah'a atarlarsa şaşmayın. Bakın bunu bir başka cahil biri söylese adamı akıl sağlığından dolayı hastaneye yatırırlar. Bunu sokakta bir vatandaş cadde gezerken söylese bunu akıl hastanesine yatırırlar. Akıl hastanesine yatırırlar. Türkiye'de öyle yetenekli doktor var mı bilmiyorum Soylu'yu düzeltecek. Bu nasıl bir laftır? Hangi inançta yeri var? Seviyesizlikte, utanmazlıkta pik yapmış durumdalar. Suç İşleri Bakanı Genel Başkanımızın Kılıçdaroğlu'nun telefon dinleme sözüne iftiradır, bühtandır diye yanıt vermiş, hakaretlerde bulunmuş. Suç duyurusunda bulunmuş. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet iki bin on sekiz yılı Nisan ayında manşetten Soylu'nun dinlendiğini haber yapmış. Sonra dinlemenin sehven yapıldığını söylemiş. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Yardımcılarından biri, biriyle yedi polisin görev yeri değiştirilmiş. Kendisinin bile dinlendiğinde haberi olmayan Suç İşleri Bakanı sanki Türkiye'de hukuk varmış dinleme iddialarını yalanlıyor. TÜGVA'cılar tarikatları Adalet Bakanlığı'na yargıya doldurdular. Devletin, devlet öyle bir hal, hale geldi ki şimdi savcının, polisin çıkıp evet dinliyoruz deme şansı yok. Soylu sanki hukuk tanıyormuş gibi, sanki temiz bir adammış gibi konuşuyor. Unutmayın, hatırlayın. Sedat Peker'e koruma verdiğini hiç unutmayın. Barışmak için Özışık kardeşleri araya soktuğunu unutmayın. S B K Holding'den Sezgin Baran Korkmaz'la girmiş olduğu kirli ilişkileri unutmayın. Bir gazeteci aracılığıyla, genel yayın yönetmeni aracılığıyla on milyon rüşvet olayını unutmayın. Başka kim unutmayın? Kokain çeken Kürşat'ı unutmayın. Başka dünyanın en büyük yolsuzluğu yaptığı yapan Torex'in sahibiyle vermiş olduğu fotoğrafı unutmayın.